Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Dream League'de tekrardan bir hazırlık maçı atacağız. Ee, Dream League'de en sonki maçta Lizbon'u yemiştik. Ondan sonraki maç ben bir el attım. Çünkü öyle hazırlık maçlarını direkt hızlı hızlı oynayalım, geçsin gitsin. Yoksa olmayacak yani. Gidemiyoruz. Hızlı hızlı gidelim diye bir el attım. Onda da yendik zaten. Ligde iyi bir durumdayız. Şampiyonlar Ligi'nde de ilerliyoruz. Hadi bakalım. Bu arada hepinizin cuması mübarek olsun. Bugün cuma. Ee, şimdi ben bir takıma bir bakacağım. Takımın durumu en son böyle. Ben Pedro'nun çok iyi korner kullandığını gördüm. Antrenman biraz yaptım. Sol kornerde çok iyi. Kaptan Pedro, penaltımız Seferovic, serbest vuruş Pedro, sol korner Pedro, sağ korner Mesut Özil ve Spa Rotterdam'la oynayacağız. Sanırım Sparta Rotterdam oluyor. Lig, lig maçı. Onların stadındayız. Maça başladık. Güzel bir maç diliyoruz. Ve şimdi Seferovic. Bugün biraz pas yapacağım. Emre Mor, Seferovic. Emre Mor bu arada biraz çok hızlı, o yüzden onu kaçırmayı deneyelim. Ee, şimdi çok iyi bir pas ama Emre Mor koşmadı. Top da kornere gitti. Şimdi Mesut Özil, Emre Mor. Emre çevir oğlum. Van Aanholt kontrol et. Lan Van Aanholt aldın. Çevir oğlum. Daha Seferovic direğe vuruyor. Seferovic direğe vuruyor. Seferovic direğe vuruyor. Şimdi King vurdu. Bir an gol oldu sandım. Joshua King. Top dışarı gitti. Şimdi baskımız ve o sert bir müdahale. Hakem uyarmadı bilene. Şimdi serbest vuruşu kullanacaklar. Ee, Weghorst, Joao Pedro. Pedro vuruyor, inanılmaz çeldi kaleci. Joao Pedro, Mesut Özil, Emre Mor ortalıyor. Kafa gol. Wout Weghorst. Weghorst. Evet, tekrardan geldim. Tekrardan geldim. Evet, tekrardan karşınızdayım. Biraz Bir olay oldu. Neyse, Mesut Özil, Seferovic, Emre Mor, Emre Mor. Haydi Emre, koş oğlum. Koş oğlum. Diğer en hızlımız Emre Mor. Emre. Emre son çizgide. Emre son çizgide çevirdi. Boş kale ve gol. Joshua King. Çok ilginç bir gol. Emre Mor son çizgiye kadar getirdi. Orta burada defans bakın. Burada defans yok. O Seferovic'e çarpıyor. Direğe vuruyor. Bomboş kalede. Sonrasında King'in tamamladığı güzel bir gol. Burada Seferovic'in de biraz daha iyi bitiriciliği olması lazım. Weghorst. İyi bir pas Seferovic vuruyor. Kaleci ve korner. Seferovic. Mesut'tan Dubois'e. Dubois orta. Weghorst'a vurdurmadılar. Şimdi Van Aanholt. Van Aanholt. Sağdan soldan ortalar denedik ve top taca gitti. Tacı Van Aanholt kullanıyor. Joshua King, Van Aanholt orta. Weghorst çevirdi. Pedro. Joao Pedro'nun röveşatası dışarı gitti. Haydi oğlum. Haydi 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 haydi. Şimdi ilk yarı bitti. İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. Bir reklam mı gelecek? Geldi, evet. Şimdi. Evet, başladık. Ee, dakika kırk altı, Wout Weghorst aldı. Seferovic, Seferovic, Emre Mor. O nereye verdik abi ya? Tut kaleci. Lan çizgiye gelse de free kick kullansak. Şimdi kaleci kullandı kale vuruşunu. Şimdi Dubois lan, helal olsun Dubois. Helal olsun Dubois. Emre Mor alamadı. Top taca gitti. Şimdi Dubois. Dubois çok güzel bir top denedi ama. Oo, Emre Mor. Topa kaymak istedik. Olmadı. Sarı kartı gördü. Emre Mor. Birazdan Balotelli oyunda olacak. Oyuncu değişikliklerimiz olacak. Şimdi Joao Pedro. Seferovic. Seferovic'ten Emre Mor'a. Emre. Emre Mor'dan Joao Pedro dışarı. Ve oyuncu değişikliklerimiz gelecek. Balotelli oyunda olsun. Pedro'yu forvete alalım. Oraya da Şeyi alalım. Saiss alalım. Mesut Özil'i de ofansif orta sahaya koyalım. Güzel bir formasyon denedik. Roman Saiss, o da Beşiktaş'ın yeni stoperi ama iki bin on dokuzda o şey, defans orta saha oynuyor. Aslında bizim için de iyi bir şey oldu. Şimdi baskımız o. O serbest vuruş. Sert bir müdahale. Şut geldi Muslera. Fernando Muslera. Naldo. Antalya'nın stoperi Naldo. Naldo'nun pası. Şimdi kaydık. Hakem bir şey yok dedi ama topu aldılar. Yine kaydık ve bu sefer serbest vuruş aldılar. Hakem Naldo'ya uyarı verdi. Hadi oğlum lan. Şimdi Naldo vuramıyor. Naldo vuramadı. Baskımız. Naldo kaydı olmadı. Şimdi bir kayış Mesut Özil. Helal olsun. Ama pası geçmiyor. Pası geçmiyor. Adamlar burada oyun oynuyorlar resmen. Oo, oo çok çok sert bir müdahale. Sarı kart. Sarı kart geldi. Bizimkiler de agresifleşmeye başladı. Şut dışarı. Şut da dışarı gitti top. Dışarı gitti top. Muslera geldi, kullandı. Vitor Hugo. Boys. Pedro. Emre Mor'a. Emre Mor. Balotelli karşı karşıya. Balotelli direkt. Aşırtma denedi Balotelli. Top direğe vurdu. Van Aanholt kullanıyor. King orta. Pedro ne yaptı? Ne yaptı Pedro? Hakikaten Pedro nereye gittiği belli değil. Rövaşatayı da dönemedi. Artık son anlar Mesut. Mesut nereye vurdu Mesut? Kaleci elini aldı. Ve sanırım artık. Sanırım bitti maç. Eğer yakın oynarsa kaleci bitmedi ama yakın oynamadı. Maç bitti. Maçın adamı ve karşıtı bu arada abi liderliği bir türlü alamıyoruz. Bir dahaki maç Sevilla'ya karşı oynayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde Sevilla çıkmış. Sevilla'yı işlemişiz. Bu Kalu'yu bir ara Galata alıyordu ama son anda elinden geçti abicim. Samuel Kalu Fenerbahçe'de istedi, o da alamadı. Neyse. Naldo'yu ben güçlendirmek istiyorum. Burada biraz güçsüz kaldı. Vitor Hugo da aynen öyle. Naldo ve Vitor Hugo ikilisi. Burada bu arada kaç gol attık biz? İki tane attık değil mi? Evet. Bir transferimiz olmak zorunda. O transferimiz kim olsun? Hmm. Şimdi kimi alalım?
Başakşehir'den mesela O K K var mı abicim? Stefano O K K var. Onu alabiliriz mesela. Bir dakika bir şeye de bakacağım. Ee, Trabzon'da kim var? Trabzon'da Marek Hamšík var mı? Ham Hamşik yok abi. İnanılmaz. Neyse, Fransa Fener'in yeni stoperini arasak. Yok, o da yok. O da yok. Galata'nın orta sahası. Mutco muydu abi? Öyle bir orta saha aldılar bunlar. Çok değişik bir adı var tabi adam. Ee, bir dakika. Evet, tekrardan geldik. Şimdi buraya kimi alabiliriz abi ya? Düşün düşün düşün. Ee, Başakşehir'e gidelim yine ya. Başakşehir'de biri vardı ama o kimdi lan? Mesut Özil'i aldık Başakşehir'de. Ee, Crivelli bu arada herhalde sanırım yok. Crivelli'yi biz satalım. Enzo Crivelli. Görüşürüz. O sanırım satılmış arkadaşlar Başakşehir'de. Ee, Adana Demir'e gidelim. Adana Demir'de de bir tane forvet vardı lan. Neydi lan onun adı? Allah Allah. Evet arkadaşlar, biz O K K'yı aldık. Hadi bay bay, görüşmek üzere.